Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle size çok güzel bir kıl biber turşusuyla geldim. Şöyle biberlerimizi yıkadıktan sonra baş kısımlarını kesiyoruz ve küçük küçük doğruyoruz. Yani çok büyük de değil, orta derecede olacak şekilde doğradıktan sonra şöyle hemen bir şeffaf böyle şişelerin içerisine ekliyoruz. Hepsini tek tek bıraktıktan sonra daha sonra bir yemek kaşığı tuzumu ekledim. Şişenizin ölçüsüne göre değişiyor. Benim kullandığım şişe 1,5 litrelik su şişesi arkadaşlar. Ve yarım su bardağı, çay bardağı da sirke ekledim. Elma sirkesi ben kullandım. Şöyle üzerine ekliyoruz. Daha sonra da suyunu ekleyeceğiz. Şişemizin ağız kısmı dolana kadar suyumuzu ekliyoruz. Dolmasını bekliyoruz. Tam su şişesinin ağız kısmı kapanana kadar devam ediyoruz. Evet, devam ettikten sonra şöyle tuzla sirkeyi güzel bir şekilde harmanlamak için çeviriyoruz ve bu da turşularımızın olmuş hali. Size çekip göstermek istedim.